Evet, dün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Domates salçası yapımında kademe kademe çekim yapacağız. Ta en son kavanoza konulana kadar her kademesini çekeceğim. Şimdi domatesleri yıkıyoruz. İki aşamalı. Önce bir burada kabası, daha sonra tek tek elden geçerek buraya. Daha sonra da doğranarak bu çuvallara, değil mi?
Aha.
Çuvallara, ondan sonra çuvallar bu biz şinefet diyoruz, bu pekmez, yani üzüm çiğnemekte işte. Artı bir de salça yapımında kullanacağız. Ne diyecektim ya? Bu çuvallara doğranarak konulacak. Ondan sonra çiğnenecek, değil mi?
Evet.
Tamam.
Çiğnenecek, suyu çıkacak işte.
Tam hakiki organik köy salçası yapacağız. Allah nasip ederse elimizden geldiğince. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şöyle bir de manzara alalım. Köyümüzün manzarasını. Evet.